Gel vatandaş gel. Orta Doğu'nun, Balkanların ve Yeşilova'nın en yahşi kokoreçi burada. Al bakalım küçük kız.
Teşekkürler Bahri abi. Parasını Pertev dedem verecek.
Tamam, ben gidenden alırım.
Şşt, Süleyman, İsmail, dur lan, dur, dur. Neredesiniz lan siz? Ha, neredesiniz? Sizi bulacağım diye göbeğim çatladı vallahi ya. Size çok önemli şeyler söylemem lazım benim. Çok önemli şeyler söylemem lazım. Oğlum ben çözdüm. Her bir şeyler çözdüm ben.
Neyi çözdün lan?
Nasıl çözdün lan?
Önce ben gördüğüm rüyalar gerçek, yaşadığım gerçekleri de rüya zannettiğimden kedinin olması gerekiyordu. Sümek yok. Safiye gibi sümek de yok.
Vallahi süper çözmüşsün Sadıç. Şu an hakikaten bir hakikate uyanmış gibiyim.
Aynen. Böyle bir gerçeği şu an öğrendiğimiz göre bizim Bahri'yle ufak bir işimiz var Cemil, bizi müsaade.
Şşt, sen nereye gidiyorsunuz? Durun bakayım. Daha gerçekleri anlatmadım ben size. Dünyanın sırrını çözdüm diyorum ben size oğlum. Dünyanın sırrını anlatacağım ben size. Hem böyle ayaküstü olmaz. Anlatacağım, oturun şuraya bakayım.
Cemil.
Oturun şuraya bakayım, otur. Oturun, dünyanın sırrını çözdüm diyorum, anlatacağım diyorum ben size.
Hadi gari Cemil. Ne söyleyeceksen söyle gülüm. İşimiz gücümüz var bizim.
Sıkı durun. Size dünyanın sırrını açıklayacağım. Hazır mısınız?
Dey be gülüm.
Söyle bakayım.
Hazırsınız değil mi?
Dey be.
Hı.
Asılında bizler yokuz. Ne sen varsın, ne ben varım, ne o var. Hiçbirimiz yokuz.
İyi. Madem biz yokuz, o zaman burada oturmamıza da gerek yok. Hadi yürüsün oğlum, biz işimizi halledelim.
Nereye gidiyorsunuz oğlum? Oturun şöyle bakayım daha. Oturun şöyle. Bak, şimdi ben size yokuz dediysem öyle komple yokuz değil. Aslında varız. Hem de yokuz.
Ne yapıyorsun bari? Yapsana bizim kokoreçi.
Bahri, senin kokoreç için ta ilçeden geldik.
Değerli Sadıçlar kokoreç müşterileri, izninizle benim 5 dakikalığına zorunlu bir ihtiyaç molası vermem lazım. Gitmezsem altıma işeyeceğim vallahi. Hemen geliyorum. Hayırlı günler.
Gel lan. Dört ayağımızın üstüne düştük. Tuvalete gidiyor Çeviç. Yürü, yürü. <laughs> Saklana saklana saklana.
Ana! Bahri gidiyor. Tuvalete gidiyor. Yeminle gidiyor. Başımıza talih kuşu kondu. Koş. Koş.
Aha tuvalet. Şerif Ali, dağ bayır çok dolaştık. Ben acayip sıkıştım.
Hocam mekana kadar sabretsek mi acaba? Şimdi adam geldiyse bir de adamı kaçırmayalım.
Yok kaçırmazsınız. O uyuz uyuz anca geliyordur daha biliyor musun? Sizi rahat rahat çöldürebilirsiniz müfettiş bey.
E hadi o zaman.
Ya hocam ben oraya yapamam. Sen git, ben hurdalıkta yaparım. Öyle yapalım.
Hurdalığın tuvalette bir pis, bir pis size anlatamam müfettiş bey. Bir de hiç düşündüğünüz gibi değil biliyor musun? Bir de böyle ayağa kalkıyorsun, kafan görünüyor falan. Aynı ovada gibi. Yani ben söyleyeyim de gene de siz bilirsiniz.
<laughs> Hayırdır Şerif Ali? Dere falan geçiyorsa benim haberim mi yok?
Ha ha ha, çok komik.
Aslına bakarsanız bunla Cenab-ı Allah'ın bana bir lütfu. Gerçi ben bununla hak edecek bir şeyler yapmadım. Ama Cenab-ı Hak bana metafiziksel bir tecrübe yaşatarak olgunlaşmamı, hayatın aslını anlamamı sağladı.
Evet, Cemil, sen artık hayatın anlamını anladığını göre gülüm. Her bir şeyler çözdüğün göre, olgunlaştığını göre bizi müsaade. İşimiz gücümüz var.
Şişt, nereye gidiyorsunuz oğlum? Bak, Bahri yok orada. Şimdi Bahri gelene kadar ben size anlatacağım.
Bahri gitmiş.
Bahri nerede lan?
Ya oğlum sen lan Bahri'den sanki Bahri'yle ortaksınız ha. Baya rüyamda biz Bahri'yle ortaktık ha. Hay Allah'ım sen ya. Aynı.
Yılmaz abi.
De bakayım.
Ellerini yıkıyor şu an. Sesi geliyor.
Ey bak şimdi o çıktığı gibi ben çuvalı kafaya geçireceğim. Hemen geleceğim sümsü ense kökünü kodumunu alacağız şu aradan çabuk çabuk götüreceğiz, tamam mı? Bakayım hadi geç bakayım yerine. Oraya geç.
Allah ne oluyor be? Ya, öldüreceğim lan herifi. Öldüreceğim herifi. Çabuk tut bakayım şunu. Çabuk çabuk hadi. Çabuk lan çabuk.
Ne kadar ağırsın Sami. Tuvalete girip çıkacak, kaçıracak şimdi. Yeminle söylüyorum. Topa bacağımla senden daha hızlı yürüyorum.
Ben öyle fakirler gibi koşamam. Kendimi bozamam.
Beni bak. Ben şimdi çuvala geçireceğim. Sen de ensesine gömçüreceksin.
Merak etme. O konuda antrenmanlıyım. Çok adam dövdüm. Allah affetsin çok adam dövdüm.
Yavaş lan. Yavra mı vuruyorsun?
Hadi hadi kaldır çok konuşma. Elim ağır dedim ben sana.
Oh vallahi dünyalar varmış.
Bahri. Ne işin var lan senin burada?
Sıkıştıydım da çöldür verem dedim söyleme sahip. Sen ne yapıyorsun?
Lan müfettişler içeride Sadıç, seni görmemeler lazım.
Hangi müfettişler? Ne müfettişi ya? İçeride kimse yok ki.
Kimse yok mu?
Ha.
Müfettiş beyler. Müfettişler içeride yok biliyor musun? Cemil'i bulacak bunlar. Bizden evvela bulacak Cemil'i bunlar. Mahvolduk biz, mahv. Mahv.